Merhaba arkadaşlar, bugün Fenerbahçe kariyerimizin 6. bölümüyle karşınızdayım ve Trabzonspor maçıyla bölüme başlayacağız. Daha doğrusu bölümün de zaten tek maçı. Bu maç bir tek Trabzonspor maçıyla oynayacağız. Milli aradan sonra 8 haftada 12 puan toplayarak kötü bir durumdaydık. Ligin 5.si olan Trabzonspor'la oynayacağız. Biz ligin 8. sırasındayız. Orada maçta başladı. Berat, Bakasetas, Canini, Zalai, Konan, İrfan Can, Denswil, Hugo, Visca, Berat. Berat'tan şimdi Canini. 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 Daha ilk dakikadan gol yedik. İlk dakikadan gol yedik. Yani elimizden geleni yapacağız. Pelkas. Pelkas oynadı şimdi Man'a doğru çok güzel bir top. Man çektin. Man içeri. Man pasını vermedi. Çok zorladım orada. Kabul ediyorum. Ozan, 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 Ozan alırsın. Ozan Tufan. Ozan'ın pası şimdi Deniz Man. Man savunma Trondsen. Trondsen. Hadi abi atacaksınız atın ya. Bustos. Nwakaeme, Hamşik. Canini. Marek. Hamşik, Atilla Zalai. Tamam. Ozan. Pelkas. Hadi Berisha. Berisha bas. Berisha Uğurcan. Kimince? Kimince ver. Ozan savunma. Pelkas. Pelkas. Berisha. Vur gol olsun Uğurcan. Abi yeter, bu kalecilerden benim çektiğim nedir ya? Herkes Neuer kesiliyor ya. Zaten maça 1-0 geride başlamışım. Rossi. Rossi pasını verdin Ozan. Ozan çıkardı. Şimdi Berisha. Çok kötü. Çok kötü bir hata yaptım orada. Orada Berisha'ya bir tane daha top gelecek zannettim. Gittim şeye verdim. Man'a verdim. Vurunca da hata oldu. Kim Min-jae. Haydi. Anastasios Bakasetas. Perez. Bruno Perez. Denswil. Pelkas. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok hoca. Hiçbir şey yok hoca. Bakasetas. Canini. Hayır. Hayır. Tutun şu herifi. Bustos'a çarptırdı ve top taca çıkmadı. Değil mi? Çıktı. Nwakaeme. Marek Hamšík. Canini. Hamšík Altay.
Korneri kullanacak Trabzon. Bakasetas. Anastasios Bakasetas, Konan. Savunma şimdi Denis Man. Manah. Haydi Ozan. Haydi Atilla. Zalai. Pasını çıkardı Pelkas. Pelkas oynadı Berisha. Haydi Berisha. Haydi Berisha bu sefer olsun. Berisha bu sefer olsun. Dar köşeden de kurtardı. Üçüncü kurtarışı. Uğurcan'ın üçüncü kurtarışı. İnce. Bakasetas hadi. Hadi beyler. Hadi Bustos. Bustos'ta şimdi Man pasını verdim merkeze Rossi. Rossi pasını çıkardı. Pelkas. Pelkas! Fenerbahçe resmen 1-0 geride başladığı maçta 21. dakikada değişikliği Pelkas'la yakalıyor. Pelkas. Dimitris Pelkas atıyor. Aha. Diego Rossi. Orada aldı Berat. Perez. Bruno Perez. Bruno Perez. Zalai. Berat. Visca. Edin Visca. Hocam avantaj mı? Kim Min-jae tertemiz. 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 Ali Şansalan versiyon 2 yaşamayalım. Bak lanetli dakika 23. dakika. Bakasetas. Kim Min-jae. Man. Şimdi İrfan Can. İrfan. İrfan ver. Hadi Rossi. Haydi Rossi. Bastır Rossi. Bastır Rossi. Haydi Rossi. Haydi Rossi. Çıkar. Bir. Berisha. Kafa çok zayıf. Man. Man verdim pasını. Yapma Uğurcan. Hamşik bir Pelkas mı? Orada bir Hamşik Pelkas süpersin. Orada Hamşik'le temasa bile girmeni iyi. Hamşik. Trondsen savunma aldı. Ozan hayır. Canini'ye doğru çıkardı. Trabzonspor topu Canini. Canini, Bruno Perez, Konan. Konan, İrfan Can, İrfan Can. Verdim pasını. Haydi Berisha. Ver. Offside yok. Offside yok mu? Ya hocam offside yok ama ya. Vallahi yok, billahi yok ya. MK istifa. MK istifa. Bakasetas. Canini bence kesin vardı, ben abartıyorum ama neyse. Canini hayır. Tutun. Canini Altay çıkma. Hayır. Konan süpersi. Son anda orada Konan'ın müdahalesi Zalai. Rossi'ye doğru gelmedi. Uzun bir top bakmadan atınca böyle olur. Bruno Perez. İrfan Can. İrfan Can Kahveci. Zalai. Zalai uzun oynadı. Ozan. Ozan'dan şimdi Bustos'u doğru bir top ama seken top taca çıktı. Nwakaeme. Hugo. Anastasios Bakasetas. Berat. Edin Visca.
Jojo offside. Offside. Şöyle Zalai hadi hadi yuvarlamayın, net offside'da. Konan. İrfan. İrfan şimdi Pelkas. Şimdi Pelkas. Pelkas gidiyor. Pelkas yine Uğurcan. Bu adam kurtarmaktan bıkmıyor. İrfan. Rossi. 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 Hocam penaltı. Uğurcan. Uğurcan dikti. Ozan alırsın. Nwakaeme. Anastasios Bakasetas. Hayır. Nwakaeme. Nwakaeme. Bustos karşıladı. Bustos. Orta Altay Bayındır. Altay uzun oyna. Süper. Çıkardım. Ozan. Ozan hadi. Hadi. Hadi ver. Ozan süper. Süper Ozan Tufan. Ozan içeri oynadım. Pelkas. Pelkas. Fenerbahçe 1-0 yenik durumdan 2-1 öne geçiyor. Dimitrios Pelkas. 42'de Pelkas 2-1 yapıyor. Çok güzel bir gol. Şimdi Diego Rossi. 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 Rossi pasa. İrfan Can Uğurcan. İrfan Can vurdu. Uğurcan çıkardı. Şimdi Ozan. Ozan Bakasetas. Nwakaeme 45 artı 1. 45 artı 1 verdi hakem. Bakalım kaç dakika oynatacak. Anastasios Bakasetas. Bakasetas. Bakasetas kenarda. Ozan tut orayı derken top taca çıktı. Devreyi de 2-1 üstün kapatıyoruz. Adamlar 2 şut, biz 11 şut. Ha vallahi şu yani neticeyi alırsak Panter kaleciye razıyım ama netice. Netice her zaman önemlidir. Ya Kasımpaşa maçında hatırlamıyor musun? Abi Harun hayatının maçını oynadı. Ben yenildim 2 tane bala gole. Benim de tabii şanssızlıklarım vardı. Çok şanssız bir maç oldu. Top sevecek abi. Ozan, hatta ben bu milyardan önce şimdi bakın topu değiştirdim. İnşallah top artık bizi sever. Ne diyeyim? Hugo bu arada Trabzon savunmasına doğru gitti top. Hamşik. Marek Hamšík pasını verdi. Canini. Canini. Canini'den Hamşik. Şimdi Bustos. Ozan. Ozan'ın pası Pelkas. Pelkas Denizman'la oynadı. Offside yok ama Vitor Hugo orada araya giren isim. Trondsen. Trondsen'le çıkıyorlar. Bustos araya girdin, süpersin. Ozan. Ozan şimdi oynadı. Rossi offside yok. Rossi offside yok. Uğurcan. Rossi, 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 Rossi.
3-1 Diego Rossi. Oh be. Oh be. Valla. Artık Trabzonspor seyircileri yuvalamaya başladı ki haklılar da yuvalamakta şu anda. Hani gerçek hayattakinin aksine takım çok kötü gidiyor. Bu arada Rossi de ligde oynadığı 6 maçtaki ilk golünü atmayı başarmış. Canini. Abi savun. Oo, Kim Min-jae. Abi bak. Kim Min-jae'ye kart verme. Tamam, kart vermedi. Yani Kim Min-jae Trabzon'a karşı faul yapınca bir korkuyorum. Ne olur ne olmaz abi. Cornelius hani Ali Maçalan faciası yaşanabilir her zaman. Hakemlere güven olmaz. Her hafta biri doğranıyor çünkü. Hamşik. Orada son anda Bustos yerinde müdahale, helal olsun. İşte bakın. İşte bakın beyler. Oynatmak istediğimiz, taraftarın özlediği Fenerbahçe bu. Yerine müdahaleler, düzgün futbol, rakibine boğan oyun. Bir de bu golü yemeyen. <laughs> Nasıl da tahmin ettim ama. Bakasetas. Anastasios Bakasetas skoru 3-2 yaptı. Ya 4'ü atarsam kapanırım. Derken çok zayıf bir pas. Hani <laughs> abi FIFA'nın artık ciğerini biliyoruz ya. Ben hayatımın yarısını FIFA oynayarak geçirdim neredeyse. Yani şey olarak, yaş olarak. İrfan Can. Rossi, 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 Diego Rossi. 2 Pelkas, 2 de Rossi. Bu ikili Trabzonspor'a toplamı 4 tane gol atıyor. Abi dur bir dakika şey yapacağım. Bu bizim defansif taktiği yok mu? 5'li savunma, 2 kanat. Onu alacağım taktiği. Şu anda Man 5'linin kanat beki oynayacak. Bustos stoper oynayacak. Nwakaeme. Nwakaeme ama gene Man'ı kaybettiğimizde Bustos'u oraya doğru çekerek bir dörtlü oluşturabiliriz. Bu arada Pelkas oynadım Berisha. Mergin Berisha. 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 Berisha çekti. Berisha'ya Denswil vurdurmadı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Mergin Berisha gol krallığında da tabloda yer alan isimlerden. Onun için de önemli yani. Cornelius Altay orada şut Bakasetas'tan gelmesi lazım. Yani Bakasetas'ın şutunu Altay kurtardı. Visca, Cornelius. Cornelius dedim Visca. Visca savunma aldı. İrfan Can pasını verdin Rossi.
Berat. Marek Hamšík. Marek Hamšík. Bustos araya girdi. Şimdi Anthony Nwakaeme. Nwakaeme şut. Bakasetas Altay. Altay, Altay. Şimdi Anastasios Bakasetas korneri kullanacak. Bakasetas kullandı. Visca. Visca savunma Altay. Altay Bayındır yine kurtarmayı başarıyor. Şut. Visca. Edin Visca. Visca kendine alan yarattı. Edin Visca yine Altay. Edin Visca yine Altay. Visca. Edin Visca. Nwakaeme. Nwakaeme. Bakasetas. Anastasios Bakasetas kesti. Kim Min-jae. Konan Konan. Oo, çok güzel bir şut ve Altay. Altay böyle oyna. Her gün oyna abi. Şeyde mesela Altay'ın da gol yediği çok fazla maç var. Ne diyorsun abi? Ay anlamadım. Çocuk bulmuşuz diyor galiba. Rossi, Trondsen, Hamšík, Bakasetas, Cornelius, Cornelius, Andreas Cornelius, Hamšík, Cornelius, Altay. Trabzonspor son anlarda yüklenmeye başladı. Ama Altay, Berat. Şimdi ooo Cornelius gene Altay. Gene Altay. Cornelius hani artık nasıl olur da atamam dermişesine şey yapıyor. İrfan Can'ın yerine Zayt'ı aldım. Ortalara direnç lazım. Şimdi Marek Hamšík kullandı korneri. Mergim Berisha uzaklaştırdı. Nwakaeme, Hamšík, Visca. Savunma Konan, Altay, Bustos, tamam Pelkas, Man, Deniz, Deniz Man. Savunma aldı Kim Min-jae, hadi Mince. Yani söylüyorum, şu anda benim bir ultra defanstaki 5 savunma 3 orta saha çift forvete geçiş düşüncem var ama eğer öyle yaparsam Rossi ile Pelkas'ı çift yapacağım. O zaman da işte golü yersek kim ileride oynayacak? Öyle bir düşüncem de var. Miha. Miha Zajc. Zajc. Rossi. Rossi. Pasını çıkardı. Orada aldık. Rossi, Uğurcan. Ama zaten orada bir offside bayrağı da kalktı. Uğurcan. Bu arada Trondsen yerine de Yusuf Erdoğan oyuna giriyor Trabzon'da. Cornelius.
Hani biz de savunma açısından riskli değişikliklere başlayabiliriz bence. Rossi, Miha, Zayt. Zayt oynadı, Berisha hoca offside yok. Berisha, Berisha kenarda aldı. Berisha çekti. Berisha, Berisha. Berat, Yusuf Erdoğan, Edin Visca, Visca. Cornelius'la oynadı. Andreas Cornelius. Cornelius, Hamşik, Kim Min-jae, Denizman, Pelkas. Pelkas oynadı şimdi Ozan. Ozan Tufan. Ozan. Ozan gidiyor. Anastasios Bakasetas orada savunmasına yardımcı. Şu anda 8 dakika var ve skor 4-2. Marek Hamšík, Cornelius. Anthony Nwakaeme. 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 Cornelius. Visca pardon 4-3 hani tam dedim ya. Dediğim dakika atacaklar abi yani FIFA gene şaşırtmıyor. Ben de uzun süreli izleyicilerimiz bilir. Ben dediğim anda böyle maçla ilgili bir şey söyleyeyim. Hani atıyorum işte kaleciyi derim gol yer. Skor 4-2 derim 4-3 olur işte şu anki gibi. Zalay'daki hiç uğraşma. Şu anda hani artık son 4 dakikada gösterirken sürede dikmeye oynayacağım. Yusuf Erdoğan. Denswil. Yusuf. Visca. Süper. Süpersin Atilla. Taca çıktı. Şu anda dediğim gibi savunmanın da üçlü olması bizim için beşli hatta şeyle beraber sağ kanat bek oynayan Man'la beraber beşli de. Orada ben Yusuf Ooo Yusuf Erdoğan tutun. Tutun şunu. Hayır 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 hayır. Bruno Perez dışarıda. Bruno Perez dışarıda ve Trabzonspor belki de böylelikle son fırsatını da harcamış oldu. Ben şey yapacağım. Man yerine Serdar, Bustos tamam. Bir de şey alacağım. Osayi'nin yerine Osayi Ozan yapacağım. Pelkas Zayt tamam mı? Geç Pelkas topu kapamaz ki abi. Ozan Pelkas'ı çıkarmak istemiyorum. Sıkıntı o. Dur dur. Pelkas'ı sol yapacağım. Rossi'yi ortaya dikeceğim. Bana koşan adam lazım ve ikisi de bugün iyi oynuyor. Ozan'ı alacağım. Evet bak. Santraforsuz kalmayı düşünüyorum demiştim ya. Santraforsuz oynatmayı düşünüyorum takımı. Bu şu anda uzatmalarla beraber en fazla 2 dakika olur. O süre aman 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 aman. 90 artı 2. Serdar Aziz hani artık top çevireceğiz. Attila Szalai oynadı. Çok da riskli yerlerde çevirmek istemiyorum. Konan. Konan uzun bir top. Şimdi Rossi. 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 Diego Rossi. Rossi çekti. Rossi. Rossi pasını verdi. Pelkas hat-trick mi geliyor Uğurcan ve maç bitiyor.
4-3'lük galibiyet. Resmen 1-0 yenik başladığımız maçtan galibiyeti çıkartıyoruz. 42 Pelkas, 22 Pelkas, 52 Pelkas, 58 Rossi. Yalnız Bakasetas 56'da atmış. 6 dakikada 3 gol sığdırmışız. İki takım olarak. Maçın adamı ya Pelkas ya Rossi. İkisinden biridir. Tam puanı Rossi almış. 8.3 Rossi 2 gol 1 asist. Dimitrios Pelkas da 2 gol 2 asist 2 golle oynamış. Trabzonspor tarafının en iyi oyuncusu 1 gol 1 asist Edin Visca. Oh be. Oh, çok rahatladım var ya. Çünkü uzun zamandır kötü giden bir takım vardı.
Just a couple of questions for you.
Pelkas. Pelkas Rossi de bugün hayatının topunu oynadı abi. Rossi'yi de soracaksınız değil mi? Ya maçı almak için. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şunu söylersem Trabzonsporlu taraftarlara saygısızlık olur. Ama yani böyle çok pofpoflayıcı şeyler var. Bunlar resmen rakibe saygısızlık. Son anlarda gol yememeliyiz. Bununla ilgisi yok. Endişe değilim. Allah süreden dolayı hafif bir şeydim. Onu abi endişeli değilim diyemem.
That'll be all, thank you.
Çok stres oldu. Çünkü Fenerbahçe bu ve daha hani takımın yani biliyorsunuz çok böyle son dakikada maç alıp verme falan o anlamda iyi bir durumda değiliz. Çünkü UEFA Avrupa Ligi var önümüzde. Olympiakos'ta iki maçımız var. Ben onları son bölümde oynayacağım. Sonraki bölümde oynayacağım. Bu bölüm Trabzonspor maçına özel de ligde de 5. sıraya yükseldik. Konyaspor'la aramızdaki fark 3. Beşiktaş'la aramızdaki fark 4. İlk iki sırada bulunan Çaykur Rizespor ve Galatasaray'la aramızdaki fark da 7 puan şu anda. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın. Hoşçakalın.